İnsan zihninin derinliklerinde yolculuk ederken karşımıza çıkan en temel sorulardan biri gerçekliğin nasıl algılandığıdır. Bu algı sürecinin temelinde yatan unsurlar filozoflar tarafından yüzyıllardır tartışılan konular olmuştur. Özellikle sezgi, uzay ve zaman kavramları bu tartışmaların merkezinde yer alarak insan bilgisinin doğasını anlamamıza yardımcı olmuştur. Sezgi, deneyimlerimiz aracılığıyla doğrudan edindiğimiz anlık ve aracısız bir bilgi türüdür. Uzay ve zamansa bu deneyimlerin içinde gerçekleştiği zihnimizin temel yapı taşlarıdır. Peki bu kavramlar nasıl bir araya gelir ve insan bilgisini nasıl şekillendirir? İşte bu noktada Alman filozof Immanuel Kant'ın müthiş felsefesi devreye giriyor. Kant, insan bilgisinin hem deneyimden hem de akıldan kaynaklandığını savunarak felsefe tarihinde bir dönüm noktası yaratmıştır. Ona göre zihnimiz doğuştan getirdiği bazı a priori olan deneyden bağımsız yapılarla, yani uzay ve zaman kavramlarıyla deneyimlerimizi düzenler ve anlamlandırır. Bu bağlamda Kant'ın bilgi kuramında sezgi, uzay ve zaman kavramları insan bilgisinin temel taşlarını oluşturur. Özellikle 1781 yılında yayınlanan Saf Aklın Eleştirisi adlı eserinde insan bilgisinin nasıl oluştuğunu açıklarken bu kavramlara merkezi bir rol verir. Kant'ta sezgi, duyular aracılığıyla nesnelerin doğrudan bilincimize sunulmasıdır. Kant'a göre bilgi edinme süreci ise sezginin iki temel aşamasından meydana gelir. Bunlar arı sezgi ve görgül sezgidir. Daha yalın bir ifadeyle duyusal sezgi ve saf sezgi ya da a priori sezgidir. Duyusal sezgi, duyularımızla dış dünyadaki nesneleri algılamamıza yardımcı olur. Örneğin bir ağacı görmek veya bir müzik sesi duymak gibi. Saf sezgi ise deneyimden bağımsız olarak zihnimizde zaten var olan temel algı formudur. Kant'a göre uzay ve zaman bu tür bir sezgidir. Bu noktada süreci karmaşıklaştıran kısmın saf veya arı sezgi formu olduğunu görebiliriz. Çünkü nasıl oluyor da deneyimlerimizden bağımsız bir bilgi türünü taşıyabiliyoruz? İşte Kant'ın büyüklüğü de burada ortaya çıkıyor. Bu müthiş keşfin detaylarına geçelim hemen. Kant'a göre uzay ve zaman deneyimden önce var olan a priori formlardır. Yani deneyden bağımsız bilgilerimizdir. Öyle ki uzay ve zaman nesnelerin kendilerine ait bir özellik değil, bizim algılama biçimimizdir. Yani dünya hakkında edindiğimiz tüm bilgiler uzay ve zaman filtresinden geçerek zihnimizde şekillenir.
Bu noktada bir ayrıma daha giden Kant, saf sezgi kategorisinde olan bu formları iç ve dış duyum sezgisi olarak da ikiye ayırır. Buna göre dış duyum sezgisi olan uzay, dış dünyadaki nesneleri algılamamızın zorunlu bir koşuludur. Örneğin bir nesnenin yanımda, uzağımda, karşımda olduğunu ancak uzay sezgisi sayesinde anlayabiliriz. Öyle ki eğer uzay sezgimiz olmasaydı bir ağacı veya bir masayı bir yer içinde düşünemezdik. Şöyle düşünelim, bir bardağı gördüğümüzde onu bir mekanda konumlandırırız. Bardak masanın üzerindedir, masa odadadır, oda evin içindedir şeklinde süreç uzar gider. İşte Kant'a göre bu konumlandırmalar bizim uzay sezgimiz sayesinde mümkündür. Ve Kant'a göre bu mekansal algı dış dünyaya ait bir gerçeklik değil, zihnimizin dünyayı anlama biçimidir. İç duyumun sezgisi olan zaman ise olayların ardışıklığını ve sürekliliğini algılamamız için zorunlu olan bir zihinsel formdur. Kant'a göre bu da tıpkı uzay gibi deneyimden bağımsız olarak zihnimizde zaten mevcuttur ve biz her şeyi bu zaman formu içinde algılarız. Öyle ki eğer zaman sezgimiz olmasaydı olayları bir sıralama içinde düşünemezdik. Örneğin bir şimşeğin çakıp ardından gök gürültüsünün duyulması bizim için ancak zaman formu içinde anlam kazanır. Çünkü biri önce, diğeri sonra olmuştur. Ama Kant'a göre bu önce ve sonra kavramları dünyaya ait mutlak gerçeklikler değildir. Bizim algılama biçimimizin bir sonucudur. Bütün bu değerlendirmeler gösteriyor ki Kant'a göre uzay ve zaman özneden, yani insandan bağımsız gerçeklikler değildir. Çünkü Kant'a göre uzay ve zaman nesnelerin kendilerine ait olan özellikler değildir. Biz nesneleri bu iki form sayesinde, yani uzay ve zaman sayesinde algılarız. Ama bunlar nesnelerin kendilerinde yoktur. Yalnızca bizim algı dünyamızda veya fenomenler dünyasında vardır. Örneğin ünlü İngiliz fizikçi Isaac Newton gibi bilim insanları uzay ve zamanı fiziksel gerçeklikler olarak görüyordu. Yani onlara göre evrenin varoluşundan bağımsız olarak uzay ve zaman var olmalıydı. Ancak buna karşın Kant, uzay ve zamanın bizim algımıza ait olduğunu savundu. Yani biz uzay ve zaman olmadan hiçbir şeyi deneyimleyemeyiz. Öyle ki uzay ve zaman evrenin kendisine ait mutlak yapılar değil, bizim deneyimleme biçimlerimizdir. Bizim zihnimiz olmadan uzay ve zaman diye bir şey var olamaz. Toparlayacak olursak, sezgi dünyayı algılamamızı sağlayan bilgi imkanıdır. Özellikle saf sezgiyi oluşturan uzay ve zaman deneyimden önce zihnimizde bulunan zorunlu algı formları olarak bilgi edinme sürecimizin temelinde yer alırlar. Öyle ki nesneleri ancak uzay ve zaman formlarında algılayabiliriz fakat uzay ve zaman nesnelerin kendisinde yoktur, sadece bizim zihnimizdedir.
Bu anlayışın derinliğini idrak eden ilk büyük bilim insanlarından biri de Albert Einstein olmuştur. Öyle ki Einstein'ın görelilik kuramı bile Kant'ın uzay ve zaman anlayışıyla doğrudan ilişkili bir gelişmedir. Sanırım şimdi zamanın neden göreceli bir özellik taşıdığını, daha hikayeleşmiş bir anlatı ile, bir sevgilinin yanında geçen zaman ile bir elimizin sobanın üzerindeyken geçen zaman arasındaki farkın nedenini anlayabiliriz. Bazen hızlı, bazen de hiç geçmeyen zamanların anlatılarını yeniden değerlendirme imkanını bizlere sunan Kant'ın dehası, zihin işçiliğinin en güzel örneklerinden biri olarak sonsuza dek yaşayacak gibi durmaktadır. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Tarihin derinliklerinde duran, tozlanmış raflardan çıkarılan yepyeni içeriklerde görüşmek dileğiyle sağlıcakla ve zihin işçisiyle kalın.